Yeni bir vlogtan hepinize merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Biz cumartesi akşamı şu an derbi maçı izlemeye gidiyoruz Yıldızlara. Ailecek. Şu an arabanın içi karanlık, görünmüyor hiçbiri.
30 yılın en iyilerinde 2024'ün en iyilerini geri sayıyoruz ve ilk üçteyiz artık.
El sallasanız bile görünmeyecek çocuklar.
3 numarada Gracie Abrams ve That's So True bizi karşılıyor.
Ah, göründü birazcık. Biz şimdi yoldayız. Birazcık da trafik var.
Beni şaşırtan bir 3 numara oldu açıkçası.
Oraya geçince görüşürüz.
Çünkü en az ilişkiler okumaya başlıyor ama birinci sınıftayken ben biraz bir ara vereyim de bir müziğe yöneleyim diye düşünüyor. Sonra o ara kalıcı hale geliyor. Çünkü kendisinin babası ünlü yönetmen J.
Ha, hiç, ama biz oturup televizyon seyretmedik ki burada. Ben o yüzden aklımda tutamamışım.
Öyle mi diyorsun?
Ali, sen fark ettin mi?
Şu şu. Hain olarak gitti. Yani şimdi bu maçta böyle bir
Yanında bir sürü posteri vardı.
Pazartesi gününden merhaba arkadaşlar. Ne haber, nasılsınız? Ay, kahve yaptım kendime, içiyorum şimdi. Ve çocuklarla evdeyiz bugün. Acil bir ihtiyaçtan dolayı, bir iş durumundan dolayı Kadir çok erken arabayla çıktığı için ben de hava o kadar soğuk ki taksiyle çocukları okula götürmeyi gözüm yemediği için bugün pazartesi artık karneler alınacak son haftanın ilk günü çocukları okula götüremedim. Bugün evdeyiz. Kafa tatili yapıyoruz yani. Şu an saat neredeyse 3. Normal şartlarda benim şimdi evden çıkıp çocukları okuldan almaya gitmem lazım. Yani o kadar günü yedik. Çünkü pazar günü de evdeydik, dinlendik. Yedik, içtik, yattık. <clears throat> Böyle bir dinlenmenin arkasından şimdi pazartesi de evde olunca iyice böyle hafta sonunu bağladık. Tatile alıştırma yapıyoruz gibi ama yarın tekrar eski düzenimize geri döneceğiz. Yarın çocukları okula bırakırım. Sonrası için bir planım yok ama bu hafta arkadaşlar büyük hafta, diğer önemli kanallarımın yayına açıldığı hafta ve benim seri üretime başlamam gerekiyor. Artık bu hafta bir çalışmam lazım. Yarın mı başlarım, sonraki gün mü başlarım bilmiyorum ama mentali bir toplayacağız. Bir de bu aralar böyle evle ilgili bir şeyim var. Böyle bir sanki temizliyorum ama tam temizlenmiyor. <laughs> Bu ev böyle bir üstüme üstüme geliyor. Böyle kısım kısım oda oda derin temizlik, böyle hem yerleştirme hem atılacakları atma vesaire falan gibi mi yapsam diyorum. Sonra üşeniyorum. Bir öyle bir şey de programlamam lazım. Bahara doğru yapsam daha iyi olacak aslında. O da daha iyi olur. Öyle. Böyle kıyı köşe temizlik ama. Ondan bahsediyorum. Öyle yapacağız gibi görünüyor ama bahara kalsın, böyle havalar ısınsın, evi böyle açayım, havalandırayım falan. Öyle bakacağız, duruma göre hareket edeceğiz. Şimdi de öyle artık Bekliyorum. Kadir akşam eve gelir. Yemeğimizi yeriz. Yarına hazırlanırız. Bugün de öyle boş bir gün gibi geçecek. Dinlenmece. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? Ne bileyim, bulunduğunuz şehirde veya ülkede havalar nasıl? Kış mısınız, yaz mısınız? Nasıl hissediyorsunuz? Her şey yolunda mı? Umarım sağlığınız falan iyidir arkadaşlar. Çünkü sağlık her şeyden önemli. Biliyorsunuz bitmek bilmeyen bir hastalık sürecinden geçtim. Neyse ki artık bitti arkadaşlar. Çok nadir bir öksürük var. Onu da hallettik. Geçti gitti. Öyle bizde durumlar bu şekilde. Sonra şimdi Netflix'te dizi izliyorum. Yanında kahve içiyorum. Ben biraz takılayım.
Şu taraftarına şu yağmurluğu dağıtmaya utanmıyor. Bir tanesi yanının üstünden çıktı, sağda kullanıyor. Bir adam var.
Ben de böyle istiyorum.
Ben öyle yemeyeceğim. Kabuksuz.
Ben kabuklu yiyeceğim. Şimdi anne bak şöyle yapacağız. Bir tane dilim olacak tamam mı ortada? Biz üç kişi dedem, Can, ben gözümüze bağlayacağız. Çatalı almaya çalışacağız. Sonra çatalı kiminki de ağzına alırsa sonra işte sunucu yani sen oyun bitti diyeceksin. Sonra yeni tahmin etmeye çalışacağız. Hitler. Böyle.
Paylaşımın için teşekkür ederiz Ali'cim.
Ne?
Bakalım challenge'ı başarabilecek miyiz?
Zor. Tamam.
Evet hadi.
Aa! Elimi bıçakladı.
<laughs> Nerede oğlum? Nerede oğlum? Nerede lan bu?
Ne yapıyorsun lan?
Tamam bitti bitti.
Açın açın.
Abi bitirsin önce.
Gözlerini açın.
Kim yedi?
Kim yedi?
Yedi.
Yedi.
Hayır ben yemedim.
Sen yedin.
Ağzındaki bitseydi de öyle desin.
Ama
Ağzında gözüküyor yani.
Oyun oynarken.
<laughs> Sen bu
hadi bir daha, bir daha. Bir daha.
ya nasıl kaptırdın?
Bir daha.
<laughs> Ben canın çatalından çaldım.
Başla.
Ya ne oluyor dede?
Ya deden ne yapıyor ya?
İkinci round.
Ya deden! Ya! Ya!
<laughs> Yapma Ali.
Ya dedem kendisine çekiyor böyle alıyor böyle ya. Karıştırıyor böyle ya.
Baba bu işte hile yaptın.
Buu! Sahtekar.
<laughs>
Ne oyun bozarsın ya.
Hadi, hadi.
Teyze.
Ya boğulacak ya.
Teyze teyze. Ya sahtekar ya.
Gezdi.
Gezine kaçar.
Teyze teyze.
Hadi, hadi, hadi.
Teyze.
Tamam, elma gelsin.
Teyze.
Tamam.
Sal.
Baba sen hile
Çocukları aldıktan sonra annemlere geldim ve
Ya
yaptın.
ortam şu şekilde.
çekelim ya, ortada duracağım.
Arkadaşlar.
Keyfini alıyorsun nasıl keyif?
Hile yaptın baba.
Bayağı bildiğin oyun oynuyoruz şu an.
Hayır.
Kade'den haber bekliyoruz. Gidip onu alacağız çünkü.
Ya hadi, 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 hadi.
Sen görüyorsun bu arada.
Öyle yani.
Hadi. Hadi. Hadi.
Kaçıncı turu dönüyorsunuz acaba?
3.
Hadi sen de otur, seninkini de bağlayalım.
Neyse.
Daha 5 tur
Sen
Bu bitmez.
oynayacağız. Ya dede oluyor.
tamam çıkartın.
Ali yedi.
Çıkarsın. Ya yedi birisi.
Gene Ali yedi.
Ali çıkarsana.
Ali yedi, Ali.
Ali gözünü çıkar.
Ali yedi.
Ali yedi.
Vallahi verelim.
<laughs>
Vallahi.
Ama dedem elini
Ağzına.
Nerede?
soktu şöyle, ben bir hissettim.
Nerede? Ah? Nerede? Nerede?
Ama dedem şöyle bir elini soktu.
Sence dedem aldı.
Elini mi soktu?
Öyle bir hissettim bak.
Nerede de nerede?
Bak şurada bir anda el gibi bir şey geldi.
Yo yo biz bakıyorduk biz.
Ben diyorum.
Hayır biz izliyorduk bu
Kayıt var, kayıt var.
Dedem aldı bak, dedem aldı, ben hissettim bak
arada.
Orada gözüküyor kimin aldığı.
dedem aldı. Dedem aldı be!
Ha burada
Hayır,
Niye bağırıyorsun bu
görünüyor.
Dedem aldı.
arada?
o kimin aldığı orada belli.
Dedem aldı. Sen aldın.
Göreceğiz.
Tamam sen aldın işte. Sen aldın işte.
Ya ben almadım dedim ya.
E ben de almadım. O zaman Can aldı.
O zaman bu aldı.
Ben şöyle yapıyorum.
Aa bak bence annem de almış olabilir.
Bence de anneannem çok tehditkar duruyor.
Sen mi aldın? Bu yalan söylemez. Bu söylüyor.
Bir şey söyleyeceğim.
Can aldı.
Ya ben yalancı değilim.
Bu gülüyor.
O zaman bu.
Ya ben vallahi.
O zaman kim yedi?
Ya dedem.
Can. Yere mi düştü ya?
Çatalı ya gözümüze gelir öyle sallama.
Yere mi düştü hopladı?
Bir el şey geldi şöyle.
Ya Can aldı.
Şimdi karar verdiniz. Şimdi herkes oylama yapacağım.
Çal.
Sence kim yedi?
Anneanne.
Ben almadım.
Hayır, kim yedi diye soruyorum.
Ben Ali.
Ya!
Niye
Sen bir
Ya
bağırıyorsun?
Ali,
Ali.
bağırma.
iki Ali,
Ya Can ya.
Ali.
üç Ali.
Ya Can ya. Can ya.
Hayır dur dur dur. Ben dedem diyorum.
Ben de dedem diyorum. Ben de dedem diyorum.
Hayda
Ben Ali diyorum.
Oo, 2'ye 2 kaldı.
2-2.
Açan oyunu bozdu.
Devrimci insan.
Veya ben de Ali.
Sen mi yedin? Ali 3 oldu. Ali 7.
Can bu
Doğru.
Hepiniz göreceksiniz abi.
arada Can bandanan çok güzel oldu yalnız. Çok güzel bağlamışım. <laughs> Baksana.
Bakalım kayıtları kim aldı?
Kim aldı? Bakıyoruz.
Ben almadım.
Hazır mısın?
Dedem aldı.
Fadime teyze.
Dedem aldı.
Ya.
Doldu. Nasıl yapacağım?
Yağlı boya olsaydı daha iyi olur.
Malzemesini İznik'te, İzmir'de bırak.
Bir de.
Bak bunlar babamın yaptığı resimler. Çok tatlı değiller mi?
Burada da var.
Selam arkadaşlar. Karlı bir Ankara çarşambasından sesleniyorum size. Saat kaç? 3 ve ben okulun kapısındayım. Niye? Yıldız'ı bekliyorum. Arabada date yapacağız kendisiyle. Kahve hazırladı, getirecek şimdi. Önceden aslında kahve içmek için buluşacaktık ama işlerini bitiremedi. Bugün de ne yaptığımı size anlatayım. Bir dakika, alarm çalıyor, kapatayım. Gordion'a gittim çünkü yarın Can'ın arkadaşının doğum günü var. Kutlama parti gibi bir şey olmayacak ama biz çocuğa hediye vereceğiz. Bunu da neden yapıyorum onu da söyleyeyim. Çünkü Can'ın doğum gününe gelmişlerdi ve hediye getirmişlerdi. Ben de karşılıksız kalmasın diye hem de çocuğu sevindirmek maksatlı hediye aldım bugün ona. O yüzden Gordion'daydık. Ah geldi. İki gözümün çiçeği geldi. Evet. <laughs> Park etti şu anda. Neyse size aldıklarımı daha sonra göstereyim. Bakın. Bakın Yıldız ne getirmiş. Onun arabasına geldim şimdi.
Misafirliğe.
Ve kahve.
Göstereyim mi?
Dur seni de gösterelim.
Benim de mi? Ay, çok çirkin o.
Ay olsun, el sağla canım. Tamam.
Aşk olsun.
<laughs> Yalnız arabada şu bardakla kahve içiyoruz arkadaşlar. Daha ne söyleyeyim ben size? Ne anlatayım?
Dur bunu da
Seviyoruz bu hayatı. Benim beremin de yukarı çıkması.
şuraya koyayım. Dur.
Ben bugün nereleri gezdim, neler yaptım.
Sen çılgınsın daha.
Tam onu anlatıyordum arkadaşlara. Sen <laughs> geldin dedim, Yıldız geldi.
Ya ben dedim gene telefon.
Geldi iki gözümün bebeği dedim.
Ay bir baksana sıcaklığına Seda, çok merak ediyorum.
Kapatmıştım. Teşekkür ederim.
Sıcaklığına baksana, çok merak ediyorum. Buz gibi mi?
Buz gibi değil.
Ilık mı?
Ilık. Ama şey değil, soğuk değil. Kızım biz şu bardakta kahve içiyoruz şu an. Soğuk olsa kaç yazar?
Ha neyse, korktuğum kadar değilmiş, tamam.
Değil canım, öyle korkulacak bir şey yok.
Daha da bir sürü var ha, çok yaptım.
Ben sahafa gittim, kitap aldım. Sen ona kaç puan veriyorsun?
Nerede buldun onu? Kadın ecesi olmasın.
Sana bir şey söyleyeyim mi? 600 liraya bilmem kaç tane kitap aldım orada, biliyor musun?
Şaka yapıyorsun.
Eğer Yıldız'ın yalnız Aras'ın kitaba ihtiyacı varsa Direkt gidelim.
Tamam. Neresi orası? Onu anlamadım.
Şu Berilia'nın ikinci katında.
Şaka yapıyorsun.
Böyle kıyıda köşede bir yer, herkes bilmiyor. Bu arada kapatıyorum, biz biraz sohbet.
Tamam.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Arkadaşlar merhaba. Perşembe günü, bugün ayın 15'i. Yarın okullar tatil oluyor. Dün ben size <clears throat> Yıldız'ın arabasında kahve içerken sohbete dalıp unutmuşum. Akşam da eve gelip çocuklar banyoydu. İşte okulda küçük bir kriz yaşanmış. Onu çözelim derken canlı uzun sohbetler sonrasında tabii ki yemekti, uykuydu vesaire. Ben size aldıklarımı da göstermedim. O yüzden dedim şimdi bir açayım. Evi de topladım bugün. Ondan sonra birazcık da uyudum. <laughs> Çünkü sabah Kadir bıraktı çocukları. Böyle sabahları çok seviyorum. En azından uykumu almış. Bakın gözler şiş. <laughs> Yüz şiş. Zaten tombikliğim yerinde. Ona nazar değmiyor hiçbir zaman, biliyorsunuz. Şimdi biraz çalışacağım. Size bir de ayrıca bir haberim daha var. Artık yeni bir YouTube kanalım var. Uzun zamandır üzerine çalıştığım. Aslında iki tane YouTube kanalım daha var. Birisinin adı Karanlık Bilinç, diğerinin adı Neximoid. Neximoid'i unutuyorsunuz arkadaşlar. Çünkü o tamamen yurt dışı ayağında bir ikiz kanal. Yani Karanlık Bilinç'in birebir aynısı, fakat seslendirmesi İngilizce, yazım dili İngilizce. Merak edenler olursa linkini videonun altında açıklamalara bırakacağım. Girip beğenirseniz, ilginizi çekerse konular tabii ki takip ederseniz çok sevinirim. Ama burada kalmayı da unutmayın tabii. <laughs> Şimdi size aldığım, sahaftan aldığım kitapları göstereceğim. Dün ben Gordion'a gittim arkadaşlar. Biraz anlatmıştım sanırım buraları. Hemen hızlıca özet geçeyim. Çok konuşarak geçsin istemiyorum vlog. Çünkü hep konuşarak geçtiğim vlogları daha sonra izlediğimde hiç sevmiyorum bu arada. Neyse, hızlı hızlı geçiyorum. Dün Gordion'a gittim çünkü Can'ın doğum günü, arkadaşın doğum günü hediyesini aldık. Onu hallettim. Sonra bizim okulun, çocukların okulunun orada bir sahaf var. O mahalle benim eski mahallemde olduğu için, annemler de o mahallede oturduğu için ben oraları biliyorum. Kimsenin bilmediği bir sahaf. Böyle kıyıda köşede kalmış bir sahaf. Ben dün oraya uğradım. Vaktim de vardı.
Böyle tatlı tatlı kitaplar aldım. Şimdi size biraz onlardan bahsedeceğim. İyi durumda, gayet bakın gördüğünüz kullanılmış ama gayet iyi durumda olan. Mesela şu kitabı belki dışarıdan almak istesem 90 liraya alamam. Bu kitabı Ali için aldım. Böyle maceralı kitapları çok seviyor. Ve şu arkamda birazını gördüğünüz kitaplıktaki kitaplığın hepsini hemen hemen bitirdi. Ali kitap okumayı seven bir çocuk bu arada. Bir tane ona öyle bir kitap aldım. İçeriğini bilmiyorum. Ama böyle şeyli bir kitap. Siz söyleyin. Maceralı bir kitap. İsmini de söyleyeyim. Bu kitabın adı Sır. Yazarı da şuradaki arkadaş. Size ters gözüküyor olabilir ama yapabileceğim bir şey yok. Bir de benim dışarıda hep gördüğüm ama almak için hep başka kitaplara elim gittiği için hep elimden çıkarttığım, listeyi uzatmamak adına Çıtır Çıtır Felsefe serisinden iki tane kitap aldım. Adalet ve Haksızlık, Mutluluk ve Mutsuzluk. Bunları biraz Can için aldım. Çünkü Can bu haksızlık ve adalet konularına takılan bir çocuk. Mutluluk ve mutsuzluk da bence önemli. Çıtır çıtır felsefe arkadaşlar. Bunu Ali de okuyacak. <laughs> O konuda iddialıyım, yani okumasını istiyorum. Bu serinin devamı da var. Almak isterseniz. Mesela isim de vermeyeyim ama burada daha önce şey yapan, alan sahibi olan kitabın ismi bazen böyle notlar olabiliyor. İsmini yazmış mesela, onu şimdi söylemeyeyim. Şimdi <clears throat> biz Ali ile çizgi roman okumayı çok seviyoruz. Ama çizgi romanların, mangaların fiyatları uçmuş durumda. Ben de dedim ki neden olmasın. Ha bu arada bunların şeyi 80 TL fiyatları. Burada mesela atıyorum şu 30 lira arkadaşlar. Bu bir eski çizgi roman Martin Meister. Bunun bir önce ben okuyacağım. İçerik olarak uygun mu Ali'ye, okuması için erken mi değil mi onu anlamam gerekiyor. Şöyle bir çizgi roman. Çok severim, bayılırım. Bundan böyle 1, 2, bu başka. 2 tane bundan almışım. Bir de klasik Conan var arkadaşlar. Bu da 30 lira. Bundan da 2 tane var böyle. <laughs> Bunları da dediğim gibi önden ben okuyacağım. Hani Ali'ye uygunsa şimdi okur, değilse sonra okur. Çünkü seviyor. Şimdi gelelim. Arkadaşlar görebiliyor musunuz bilmiyorum. 3 arkadaş. Yani kalıbın, yani kaplamasını mı diyeyim, kitabın böyle kokusu vardır ya, eski kitap kokusu, işte o şeyden. 3 arkadaş, bir dünya klasiği. Asıl <laughs> olayı bu.
Ve size şunu söyleyeceğim. Bir not var burada. 9-10-1964 Cuma günü halamla beraber Kızılay'dan aldık. Nazire yazıyor herhalde, tam okuyamıyorum el yazısıyla. Görüyor musunuz? Çıkan nota bakın. Böyle bir kitap elime geçti arkadaşlar. Bunu da okuyup kitaplığıma kaldıracağım. Benden sonra çocukların da okuması dileğiyle. Bir klasik daha var. Hemingway'in Irmaktan Öteye. Bunda herhangi bir not falan yok ama bu da aynı. Bakın yani eski bir kitap. Ben bayılıyorum böyle şeylere. Nobel ödüllü bir yazar zaten Hemingway. Ve şöyle yani çok karanlıkta mı kalıyorsun sen, şöyle tutarsam daha iyi yani. Eski bir <laughs> kitap olduğu böyle iliklerine kadar hissettiğin dokunurken bunu kim bilir kimler okudu. Eskiden kim bilir ne hikayeler geçti bunu okurken, ne yaşadı insanlar diye düşünmeden edemiyor insan. Bir de öyle bir boyutu da var. Aldığım kitap alışverişi bu kadar. Arkadaşlar bunların da fiyatını söyleyeyim. Mesela bu 85 TL. Bu da o civarda bir şey. Bunun etiketi çıkmış. O yüzden hani çok şey yapamadım. Ama böyle kitapları mesela sahaflarda çok uygun da bulabilirsiniz. Bu arada güncel kitaplar da var. Popüler kitaplar da var. Ama ben daha çok böyle elime ne geçerse saatlerin geçebileceği bir yer, bir ortam. Öyle bir alışveriş yaptım. Size de böyle söylemek istedim. Aklınızda olsun. Çocuklarınıza pahalı geliyorsa dışarıda kitaplar sahaftan da alabilirsiniz. Ben şimdi biraz çalışmaya döneceğim. Çok dediğim gibi konuşmak istemiyorum. Ben çalışayım. Sonra görüşürüz.
1, 2, 3.